Zengin olmak ya da özgür olmak mı istiyorsunuz? Yol aynı. Bugünden itibaren tüketmeyi bırakmalısınız. Dünyada bütün kaybedenlerin tüketici olduğu, halbuki milyoner ve milyarderlerin ise üretici olduğu gözlemlenmekte. Özgür insanlar tüketmezler, üretirler. Tüketici insanlar film seyrederek vakitlerini geçirirler. Üretici insanlar ise kitaplar okur ve bilgilerini geliştirirler. Tüketici insanlar zamanla değeri düşen şeyler satın alırlar. Halbuki üretici zihniyetli insanlar zamanla değeri yükselen şeyler satın alırlar. Tüketici insanlar her gün yeni yeni şeylere sahip olmak isterler. Üretici insanlar ise sahip oldukları şeylerin eskiliğine aldırış etmezler. Onlar disipline, kararlılığa ve sabra yatırım yaparlar. İşletmelerinizde tüketici mi yoksa üretici zihniyeti mi hakim? Bu süreci değiştirmek ve dönüştürmek isterseniz Balancer Finansal İş Zekası ile Kitapyurdu'ndan yayınlanan Varlık Yolu serisi kitaplarımızdan Denge, Uyum ve Kazanç işinize iyi gelecek.